Aslında biliyorum, bilmiyorum. En son kaç hafta önce? Bir hafta evet. Önce video çekmiştim. Yeniden sizlerle birlikte video çekiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. 1 milyon abone özel yüzümü göstereceğim. Gerçekten de. Ama edin yani 1 milyon. Uzun zamandır abone de olmuyorsunuz. İlk aboneyim. Kaç videom var bilmiyorum ama. İzlemiyorsunuz artık videolarımı. Birisi de son video çekiyorum. Yani Mustafa ölme. Güveniyorum ben sana. Ölmezsin. Sen kaç kupasın. <laughs> Gördüğünüz gibi 500 olan. Benim serim o benim Max'im. Benim Max'im o kadar değil. Benim daha doğrusu Max'im yok. Yuh. Ha tamam. Çok iyi dediğim çaktırmayayım yani. Kupa kaybetmiş olabilirim. Ama kaybettiğim kupaları geri aldım. Dün bana Pam çıktı. Ben Supercell'i tanıyorum. Bana bir şey vermez dedim. Verdi. Ya ben gizemli beklerdim. Çünkü uzun zamandır karakter vermeyince bir büyük karakter vermesi gerekiyor. Değil mi arkadaşlar? Yani uzun zamandır bir karakter vermeyince büyük bir karakter vermesi gerekiyor bence. Mesela gizemli verse. Ben gizemli en çok istediğim gizemli zaten biliyorsunuz gibi Tara. Mortis sanmayın ya. Mortis kötü. Bana Mortis bok geliyor. Anacığım. Abi biz niye bu kadar kaybediyoruz? Ne yapabilirim ki? Yandan Rosa geliyor. Tamam istesem atmam. Ama atmam lazım. Bu çıkar ya. Benim gücüne mi geliyor? 700. Bak şu yalan arkadaşlar. Bak biliyor. Yeni karakter Lou çıktı. Bu zaten 49 mega kutu artık oyunda yok. Bulamazsınız. Ve Lou da daha yeni gelmiyor yani. Daha yeni gelecek. Lan bir şey tanınırken de bu olmaz ya. Video 10 dakika yapmaya çalışıyorum. Herkes öldüm değil mi şu an? Evet öldüm. Ya, haydi dolsana. Sayıda gözükmüyor.
Çayı gözükmüyor. Ha, doğru. Kullanmaz. Haydi. <laughs> Burada bir troll yaparız. Ya, şu ben Jesse'nin taretini çok gıcık kapıyorum. Şurayı ateş ediyor ya. Hayır. Azın mı hayır? Buradan da Eray'a bir selam. Aleyküm selam. De var. Birisiyle vs yapacağım ben. Lan? Ya abi nasıl ölüyoruz biz? Ben en iyisi gitmem lazım. Of. Gitmem gerek eğlenceler. Tabii ben bura diyeceğim. <laughs> Ben dedim o çıktı. Mesela. Tam gaz. Tama gaza bas. Tama gaza bas. Nasıl bir şey? Roblox videolarını izleyin. Dağıtmadım hep. Ama telefon düştü. Yürü be yürüme. Koçyo. Sen kaplumbağa mısın? Ben bunları tek elimle yürüyorum. Bak şu anda tek yürüyorum. Yürüyerek kazanırım bak. Yürüyerek kazandım. Bak şu anda arkadaşlar buraya hiç basmıyorum vurursa. Bakın. Vursana bot. Kaybediyorum lan. <laughs> Sen kime vuruyorsun? Benim gibi anne vuramazsın. Anacığım. Lan yanlış bir attım ya. Gece Sprout'u şeyi pembe yapsalar. Yine aksesuarı var ya. Sprout. Adı neydi? Kaptan Amerika. 8 düşsün bir bok yapamayacaksın. Bak nasıl da kazanıyorum. Abi bot musun sen? Ben 9'luk olsam üstüne gelirim. Kendime niye geliyorum ki? Easy. Easy'lerin easy'leri. Ben niye hesaplasını aldım ki? Ben şunu bin yapmak istiyorum. Şunu bak şunu. Bin yapmak istiyorum. Niye söyleyeyim mi? Çok gıdım mı değil.
900 olunca çok kızdığıma değiyor ama. 6 dakika oldu, 4 dakika. Hadi 20 dakika yapayım videoyu. İlk defa yapacağım. Anacığım. Anacığım. Kanalıma abone olmayı kesinlikle unutuyoruz. Ne yaptım ben ya? Unutuyoruz diyeceğim de. Ama zaten unutuyoruz da hatırlıyoruz. Sakın aklınızda beyaz panda hayal etmeyin. Bir de pembe fil. Bunu kim diyordu? <laughs> Uydurmuyor adı ne? Barış Özcan mıydı? Evet herhalde. Ha, benim gibi delikanlıyı nasıl bulursun? Yuh size yani. Anacığım karnım ağrımaya başladı. Video daha 10 dakika olmadan video bitecek ha. Abi siz de bir şey yapın ya. Şakam yok, burada duruyor. Kim gol atacak diye herhalde bakıyor ya. Biz maç mı izliyoruz? Maç mı izliyorsun yani? Atsana, atsana artık, atsana adamı. Dedi ya. Karnım ağrımaya başladı. Anacığım karnım ağrıyor. Karnım. Herhalde bunun kostümü ne zaman geldi? Hem tatilde. Ya abi siz de ne yapıyorsunuz anlamıyorum ya. Abi sizi kim doğurdu? Ne oldu? Nereye vuruyorsun? Ya ben lafını hiç sevmiyorum. Lan. Abi siz de bir şey yapın ya. Şakam yok. Oo, 2 saniye sonra bana kaldı. Abi çok filan. Anacığım. Ya, tamam ya. Smart kartım var mı lan? Ara sıra ilginç oluyor. O da ilginç oluyor. O da benim sinirimi bozuyor. Anacığım. Ben sana pas verdim. Ben sana pas verdim. Bu kimi doğurmuş? Bu kimi doğurdu?
Arkadaşlar gibi komik olmaya çalışıyorum. İnşallah komiyimdir. Ama bir günde elinde Harry Potter'ın sopası olacak. Ne alakası var? Tuttu. Vur. Ya abi siz nasıl oyuncular ya? Abi abi. Şu çok mal oyuncu. Şundan hiç beğenmedim oyuncusu. %3 kazanmıştık. Ama ne yüzünden kazanamadık. Bu ara arkadaşlar yeni şeyleri de aldım. Sahte Türk. Kurt. Türk ne alakası var? Ben bunu seviyorum. O yüzden çıkarmak istiyorum. Roket bağları da güzel. İstesem bunu yapardım. Ama bunu hiç beğenmiyorum. Gerçi haritası güzel değil ya. 10 dakika oldu bu arada. Yani tamam ya. Lozuk'ta niye alıyorsun? Piyu. Piyu. Pebize benden piyu piyu. Anladım, pas verdim. Sana kime pas veriyorsun? Ha, bir de çirkin attım. Üst seviye arayıp. O fazla olmasın. Abi önümden çekilsene. Ya önümden çekil. Önümden çekil. Önümden çekil diyorum sabahtan beri. Şu an şurada çek vererek kullanmak istiyorum. Neyse. Umurumda mı bunlar oynasın. Ben onu yaptığıma göre düşünüyorum. Ben şey ne göstereceğim mi? Oh, yanmışsın da. Karnım çok ağrıyor. İmdat. Sen de 500 aldın ya. Bu nasıl bir adam ya? Nasıl bir adamım değil mi arkadaşlar? Benim uzun zamandır Brawl Stars videosu çekmiyorum. Dur. Ama ben oynuyorumdur. Ben bunu 20 yapacağım. Yazık olsun bana. Daha bir karakterim 500 gel. 5 seviye oluyor, 4 seviye oluyor, 4 seviye oluyor, 4 seviye oluyor, 2 seviye oluyor. Ama bunun rütbesi 16. Ama 7 seviye. <laughs> Ben çok saçma bir şeyler yapmıştım.
Çok saçma. Arkadan ses geliyor, çocuk konuş. Bayağı hepinize merhaba. Bu videonun sonuydu. Niye videonun başlangıcına döndük? Bay bay. Gene aynı şey oldu. Bay bay gençler. Bay bay. Hey you. Bye. Bye bye. Bye bye. Evet. Bu arada videonun sonunda yaptım bunu. Buradan da benim ID'mi yazıp arkadaş ekleyebilirsiniz. Yazayım isterseniz. 9 lan 9 diyorum, 9 9 L Q Q Q 8 Y 9 R. Kendi arkadaşlar davet edemez. Arkadaşlar işte bunu yazdığınızda bana davet geliyor. Onu ben kabul edince videolarıma çıkma şansı artıyor. Hatta %100 de olabilir. Yani yorumları da yazarsınız çok sevinirim. Bay bay. Nasıl bir... Lan? Çocuk nerede? Lan? Bay bay. Bye.